iki iki pozisyon demiştik. Ezel'in canı çok az. Kırcalı Ezel'e doğru koşuyor. Kırcalı Ezel'i bitirmeyi başardı. Arka taraflarda da Wild'i yakalamayı başaracak şimdi Kırcalı tek başına. Adeta son pozisyonda Regnum Carya'yı elemeyi başardı. Şimdi Reis aşağı tarafı doğru bomba bırakacak. Cat çok iyi bir açıdan hem George'u hem de Pinky'yi yakalamayı başarıyor. S iki G'nin adeta evinin çevresini temizlemiş oldu.
Yalnız bu arada S iki G'de de bir kayıp var. İki oyuncu da yerde. Onlar kaldırılacaktır muhtemelen.
Bitti S iki G, bitti S iki G.
Oo, inanılmaz, inanılmaz.
Oyun alanına bitti S iki G.
Orada bir Beşiktaş'ın olduğunu biliyorlar. E, Regnum Carya yalnız çok yanaşmış dibine kadar. Bir anda oyun olacağı, olacağını
Şimdi Frozen'dan mükemmel bir bomba var. Solus'u düşürmeyi başardı. Frozen Lats'ı da yere çekiyor. Artık son bir isim var, o da Catch. Sis bombasının içerisinde. Önünde üç tane Nexia oyuncusu var. Skorların garantisi de alınıyor. Catch'e bir yandan arkadan da alan geliyor olacak. Gelen mermiler ve Nexia ekibi Erangel haritasında kazanmayı biliyor.
E, Medkit'ini doğru basmaya çalışıyor Sefir. Şu an Sylas'la beraber Hamsici Sefir'in üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Swain'i kaldırabileceklerini düşünmüyorum. Nax Kalse'yi yere çekti.
Kalse ve Hamsici ikisi birden yerde.
Reis şu anda tek başına kal kalmıştı.
Evet, evet.
O da orada düştü. Sylas da düştü. S iki G veda etti.
Uzarox çok ciddi bir üstünlük sağladı buradaki fight'ta S iki G'ye ve S iki G'yi yolluyor.
Bir molotof söz konusu.
Uzi Solkay'ı indirmeyi başardı bu arada Getso Fireflux savaşında.
Şimdi Frozen'a doğru gelen mükemmel bir bomba var Loxi'den. Loxi'deki bomba Wolf'u da düşürmeyi başardı ve pozisyonu ikiye ikiye getirdi. Şimdi Yektar'la karşı karşıyalar. Loxi bir bomba daha gönderdi. Loxi onu da düşürmeyi başardı. Evin içerisinde bir oyuncu daha var ama hayır, dokunma. Ekibi hareketlenecek. Mermiler gelecek. Kaiser'in bulunduğu pozisyona bakar mısınız? Çok kritik pozisyonda duruyor. Scarlett yakalamayı başaracak. Up da düşürüldü. Full da düşürüldü. S iki G ekibi neredeyse Kalse dışında mermi almadan burada takımı bitirmeyi başardık. Alanın içerisinde ama S iki G'nin çok iyi pozisyonda kaldığını söyleyebiliriz. Sylas en güneye kadar inip o bölgeyi tutmaya çalışacak. Sylas trap'e doğru inanılmaz bir bomba gönderdi.
Çok ilginç bir son bölüm göreceğiz. Ben S iki G'yi daha avantajlı görüyorum ama tabii ki o çok açıkta, çok açıkta Kalse Sylas ikisi birden bu kadar açıkta nasıl kaldı?
Oo, Tospik! Of!
Bu kadar açıkta nasıl kaldı? Tospik affetmedi.
Of!